Tekrar merhabalar sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim. Programımızın ikinci bölümüyle sizinle birlikteyiz efendim. Birinci bölümde kitabınızın yüz kırk sekizinci sayfasında yer alan on iki numaralı cümle. Bir önceki sayfadan başladığımız üç numaralı alıştırmanın on iki numaralı cümlesinde kaldık. Burada boşluğun ennevadi kelimesiyle tamamlanması gerektiğini söyledik. Ancak çevirisini yetiştiremedik. Çevirisini ikinci bölüme bıraktık. Bu cümleyi anlamaya çalışalım. Ennevadi emakinu. Emakin, mekan kelimesinin çoğulu, yerler anlamında. Ennevadi emakinu liyeltekiye fihen nasu. Kulüpler insanların buluştukları yerlerdir. Ve yekumu fiha, ve orada yaptıkları, gerçekleştirdikleri bir neşatatin aktiviteler, faaliyetler, riyadiyetin ve içtimaiyetin, sportif ve sosyal faaliyetler. Kulüpler insanların buluştukları ve sportif ve sosyal faaliyetler, aktiviteler gerçekleştirdikleri yerlerdir anlamında bir cümle. Dört numaralı alıştırma ekmilel cümele taliyete bistihdami mef'ulin mutlakin ve ma terahu munasiben ma'ahu. Evet, aşağıdaki cümleleri uygun bir mef'ul mutlak kullanarak tamamla anlamında bir talimat var burada. Bir numaralı cümle. Kitabetur rasaili tusaidu ala tahsini lugatinel arabiyyeti müsaadeten şeklindeki bir mef'ulle tamamlayabiliriz burayı. Kitabetur rasail, mektup yazmak, tusaidu yardımcı olur. Ala tahsini lugatinel arabiyyeti, Arapçamızı güzelleştirmeye yardımcı olur. Müsaadeten tam bir şekilde, yani çokça yardımcı olur. Kitabetur rasaili tusaidu ala tahsini lugatina musaadeten. Ala tahsini lugatina arabiyyeti musaadeten. Mektup yazmak Arapçamızı güzelleştirmeye çokça yardımcı olur.
Cümle iki. Tehtemmul buldanul arabiyyetu kesiran bi muşkiletil gızai. Arap ülkeleri gıda problemine çok önem verirler. Peki ben kesiran demeyi tercih ettim. Sizin içinizde kesiran demeyip burada cümlenin başında yer alan tehtemmu fiilinin ki mazisi ihtemmedir, bunun mastarını kullanmayı tercih edenleriniz olabilir. İhtimamen demiş olabilirsiniz. Bu tercihinize de yanlış demeyiz. Tehtemmul buldanul arabiyyetu ihtimamen bi muşkiletil gızai de olabilir. Arap ülkeleri gıda problemini, gıda problemine çok önem verirler. Üç numaralı cümle şöyle. İstemta'na bi müşahedeti tuhafi vel asari istimta'an. İstimta'an. İstemta'na yararlandık, istifade ettik. Bi müşahedeti tuhafi vel asari müzeleri ve eski eserleri görmekle istimta'an çokça istifade ettik. Müzeleri ve eski eserleri görerek bunlardan çokça yararlandık. Cümle dört. Tarikatu nutkil kelimeti nutkan sahihan delilun ala icadetil lugati. Tarikatu nutkil kelimeti nutkan sahihan. Kelimenin doğru olarak söylenmesi, dili iyi yapıyor olmanın, yani dilde mahir olmanın, dilde iyi bir seviyede bulunmanın delilidir. Cümle beş. Turattebul kavamisul arabiyyetu tertiben elifbaiyen bihasebi cuzuril kelimati. Boşluğa cümlenin başında yer alan turattebu fiilinin ki rattebedir mazisi. Bu fiilin mastarını kullandık. Turattebul kavamisul arabiyyetu Arapça sözlükler tertip edilir, düzenlenir. Tertiben elifbaiyen alfabetik düzene, alfabetik sisteme göre bihasebi cuzuril kelimati kelimelerin köklerine göre.
Cümle altı. İstihdamul kamusi istihdamen mufiden yusaidu fi tekvini servetil lugaviyyeti. Boşluğu istihdamen mef'ulüyle tamamladık. Veya evet, istihdamul kamusi, sözlüğün kullanılması. Burada istihdam kelimesi fiil olmadığı için boşlukta yer alan istihdamen kelimesi de mef'ul olmaz. O şekilde değerlendirilmez. Zaten şurada dört numaralı alıştırmanın, yani şu an üzerinde çalışıyor olduğumuz alıştırmanın talimatında ve ma terrahu munasiben ma'ahu şeklinde parantez içerisinde kaydedilen ifade boşluklara uygun bir mef'ulü mutlakla ya da mef'ulü mutlak olmasa bile uygun göreceğin bir kelimeyle, mef'ulü mutlak tarzında kullanılabilecek bir kelimeyle, bir tabirle tamamla anlamında, e, anlamını taşıyan bir cümle. Bu anlamda kullanılan bir cümle. O bakımdan burada istihdamul kamusi istihdamen mufiden e, ifadesinde herhangi bir mef'ullük durumu söz konusu değil. E, onu antiparantez ifade etmiş olalım. İstihdamul kamusi istihdamen mufiden. Sözlüğün faydalı bir şekilde kullanılması yusaidu fi tekvini servetil lugaviyyeti. Evet, dil servetinin, dil zenginliğinin oluşmasında, dil, dil zenginliğini oluşturmada yardımcı olur anlamında bir cümle. Yedi numaralı cümle. Yecibu en nuhafiza ala ma teallemnahu muhafazaten müstemirraten. Yecibu en nuhafiza ala ma teallemnahu muhafazaten müstemirraten. Evet, korumamız gerekir, muhafaza etmemiz gerekir. Neyi? Ala ma teallemnahu, öğrendiğimiz şeyi ya da şeyleri. Öğrendiğimiz şeyi muhafaza etmemiz, korumamız gerekir. Muhafazaten müstemirraten, sürekli korumamız gerekir. Öğrendiğimiz bir şeyi sürekli korumamız gerekir. Cümle sekiz. Estati'ul âne en uabbira ta'biran vadihan amma uridu.
Estati'u yapabiliyorum, edebiliyorum. Yardımcı fiil. El-an şimdi en uabbira. Şimdi tabir edebiliyorum, şimdi yorumlayabiliyorum. Tabiran vadihan açık bir şekilde. Açık bir yorumla yorumlayabiliyorum. Amma uridu istediğim şeyi. Şu anda istediğim şeyi açık bir şekilde, kolay bir şekilde yorumlayabiliyorum anlamında bir cümle. Cümle dokuz. Taribtu li sima'i şi'ril arabiyyi tarraben azimen. Tarraben kelimesi tarribe fiilinin mastarı tarrabun şeklinde gelir. Burada mef'ul mutlak konumunda kullandığımızdan dolayı tarraben şeklinde mansup biçimde kullanırız. Taribtu li sima'i şi'ril arabiyyi tarraben azimen. Taribtu eğlendim, coştum. Li sima'i şi'ril arabiyyi Arap şiirini dinlememden dolayı, Arap şiiri dinlediğimden ötürü tarraben azimen oldukça büyük coşku duydum, coşku hissettim. Arap şiirini dinlememden ötürü büyük bir coşku hissettim, eğlendim anlamında bir cümle. Evet, on numaralı ve bu bölümün son cümlesi. Eş'urul yevme şuuran kaviyen bis saadeti. Bugün büyük bir mutluluk hissediyorum. Eş'urul yevme şuuran kaviyen bis saadeti. Bugün güçlü, büyük, ki Türk dilinde biz buna güçlü bir mutluluk demeyiz, büyük bir mutluluk deriz. Her ne kadar burada Arapça cümlede şuuran kelimesinin sıfatı olarak kaviyen gelse de e, kebiran anlamında burada. Eş'urul yevme şuuran kaviyen bis saadeti. Bugün büyük bir mutluluk hissediyorum anlamında bir cümle. Peki efendim. dört numaralı alıştırmayı da tamamlamış bulunuyoruz. beş numaralı alıştırmaya geçeceğiz. beş numaralı alıştırma hemen yukarıda yer alan İkra el cümele latiyete ve lahizil mesadirel mektube bil levnil esved. Aşağıdaki cümleleri oku ve koyu renkle, siyah renkle yazılmış olan mastarları incele. Talimatı başlığı altında verilen el mef'ulu leh veya diğer adıyla el mef'ulu li eclih diye adlandırdığımız ve geçtiğimiz programda size verdiğimiz konunun alıştırması. Bu konuyu size bir önceki programımızda verdik. El mef'ulu leh ya da el mef'ulu li eclih diye adlandırdığımız gramer başlığı bilgisine sahipsiniz.
Nasıl tanımladık? Mef'ulün leh ya da mef'ulün li eclih diye adlandırdığımız mef'ulü. El masdarul mansubu lezî yubeyyinu sebebe huduthil fi'li fil cümleti. Evet, cümlede fiilin oluş sebebini, meydana geliş sebebini açıklayan, beyan eden mansup mastardır şeklinde açıkladık. beş numaralı alıştırma bu konuyla ilgili bir, bir alıştırma. İmle'il ferragati fil cümele taliyeti bi mef'ulin li eclihi münasibin müsta'inen fi hâzâ bil masadir taliyeti. Aşağıda verilen mastarlardan yararlanarak aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun bir mef'ulün li eclihle tamamla anlamında bir talimat var burada. Takdir, hub, i'tiraf, ihtiram, herabe, emel, taziz ve yine ikinci bir defa herabe kelimeleri uygun biçimde boşluğa yerleştirilecek. Evet, programımızın bu bölümünde bu alıştırmayı da yetiştirmeye çalışalım inşallah. Bir numaralı cümle: Dehaler raisu el-ka'ate fevakafen nasu ihtiramen lehu. Boşluğa ihtiramen kelimesini yerleştiriyoruz. Başkan salona girdi ve insanlar saygı için, ona saygı duyduklarından dolayı ayağa kalktılar. Cümle iki. Hacara kesirun mine Suriyine ve Lübnaniyine ila Amerika. Suriyelilerin ve Lübnanlıların birçoğu Amerika'ya göçtüler, hicret ettiler. Fi bidayetil karnil eşrine, yirminci yüzyılın başlarında, başında. Niçin? Herraben minel evza'il iktisadiyeti seyyiyeti fi biladihim, ülkelerindeki kötü ekonomik durumlardan dolayı. Ülkelerindeki kötü ekonomik koşullardan ötürü Suriyelilerin ve Lübnanlıların birçoğu yirminci yüzyılın başında Amerika'ya göçtü ya da göçtüler. Üç numaralı cümle: Nahtefilu bi'idil ummi, Anneler gününü kutlarız. Niçin? Takdira cuhudiha fi terbiyetina. Eğitimimizdeki çabalarını, cehdlerini, gayretlerini takdir etmek için. Eğitimimizdeki cehdlerini, gayretlerini takdir etmek için Anneler Günü'nü kutlarız. Cümle dört. Yezhebun nasu fi's-sayfi ilel mesayifi. Yazın insanlar yazlıklara giderler. El-mesayif, el-masif şeklinde ifade edilen ve yazlık anlamını taşıyan kelimenin çoğuludur. El-masif yazlık. El-mesayif yazlıklar. İnsanlar yazın yazlıklara giderler. Niçin? Herraben min şiddetil harri, sıcağın şiddetinden kaçmak için.
beş numaralı cümle Eteallemul lugatel arabiyyete, Arap dili öğreniyorum. Niçin? İ'tirafen fi ma'rifeti turasihel fenniyyi. Evet, sanat mirasını öğrenmeyi, sanat mirasını bilgi olarak edinmeyi sağlayabilmek için. Evet, fi marifeti turasiha el fenniyyi, sanat mirasını, sanat kültürünü öğrenebilmek, bunu sağlayabilmek için Arapça öğreniyorum. Nahterimu el muallime diye başlayan altı numaralı cümleye geçiyorum. Nahterimul muallime, öğretmene saygı duyarız. Niçin? Ta'zizen bi fadlihi, onun üstünlüğünü ifade etmek için. Yani onun faziletini, onun üstünlüğünü dile getirmek, yüceltmek için, aziz bilmek için. Evet, üstünlüğünü ifade etmek için öğretmene saygı duyarız. Cümle yedi. Usafiru ila kesirin min buldanil vatanil arabiyyi emelen fi ma'rifeti lugatihi. Usafiru, yolculuk yapıyorum. İla kesirin min buldanil vatanil arabiyyi. Arap ülkelerinden birçoğuna yolculuk yapıyorum ya da yaparım. Niçin? Emelen fi marifeti lugatihi. Dilini öğrenmeyi ümit ederek. Dilini öğrenmeyi ümit ettiğim için, dilini öğrenmeyi ümit ettiğim için Arap ülkelerinin birçoğuna yolculuk yapıyorum. sekiz numaralı cümleye geldik. Bu bölümün son cümlesi. Ektubu rasaile ila asdikai. Arkadaşlarıma mektup yazıyorum ya da yazarım. Niçin? Hubben fihim, kendilerine karşı olan muhabbetimden dolayı. Kendilerine karşı muhabbetimden ötürü arkadaşlarıma mektup yazarım anlamında bir cümle. Evet efendim, sayfa yüz kırk dokuzdayız. altı numaralı alıştırmaya kadar geldik. altı numaralı alıştırmanın başlığı şöyle. İmle'il ferraga bi masdarin munasibin minel masadirilleti taallemteha. Bu bölümü size önceki programdan ödev olarak vermedik. Ancak bu bölüme kadar, yani altı numaralı alıştırmaya kadar bu programımızda ele aldığımız iki numaralı alıştırma, yani savap hatayı kastediyorum. Çoktan seçmeli e, türde verilen üç numaralı alıştırma, Sayfa yüz kırk sekizde yer alan uygun mef'ulü mutlakla doldurulması istenen boşluk doldurma alıştırması ki numarası dört. Ve son olarak bu sayfada, sayfa yüz kırk dokuzda ele aldığımız beş numaralı alıştırma uygun mef'ulün li eclih kelimeleriyle, yani mef'ulün li eclih konumunda bulunan kelimelerle boşlukları doldurma alıştırmalarını size ödev olarak tevdi etmiştik. Bu bölümleri siz çalışmıştınız önceden. Biz bu programımızda bunların çözümlerini size aktardık ve siz de cevaplarınızı kontrol ettiniz. altı numaralı alıştırma, öğrenmiş olduğun mastarlardan uygun olanlarını kullanarak boşlukları doldur şeklinde bir talimat içeriyor. Arka sayfada, sayfa yüz ellide bunun devamı var. Evet, e, bu bölümde yetiştirebildiğimiz kadarını yetiştirelim. Hemen başlayalım. Ergabu fi denmiş, boşluk bırakılmış Mekke vel Medine denmiş. Mekke ve Medine'ye yolculuğu arz, e, arzu ediyorum anlamını oluşturacak şekilde e, boşluğu nasıl tamamlarız? Yani buraya hangi kelimeyi getiririz? Sefer kelimesini getirebiliriz. Ergabu fi seferi Mekke'te vel Medineti. Evet, Mekke ve Medine'ye yolculuk yapmayı arzu ediyorum anlamında bir cümle oluşmuş olur. Veya zara fiilinin mastarı olan ziyaratun kelimesini kullanabiliriz. Ergabu fi ziyareti Mekke vel Medine diyebiliriz. Ergabu fi ziyareti Mekke'te vel Medineti, Mekke ve Medine'yi ziyaret etmeyi arzu ediyorum. İki numaralı cümle, boşluk bırakılmış el valideyn denmiş. Vacibun emerana emerana bihillahu teala. Evet, Allahu Teala'nın bize emrettiği bir görevdir, bir sorumluluktur. Nedir bu? İhsanul valideyni. Ahsene fiilinin mastarı olarak ihsanı kullanabiliriz. İhsanul valideyni vacibun emerana bihillahu teala. Anne babaya iyilik yapmak Allahu Teala'nın bize emrettiği bir görevdir. Üç numaralı cümle, tuhibbu zavceti el istima'a ilel musika el arabiyyeti. Eşim, hanımım Arap müziği dinlemeyi sever. Eşim Arap müziği, Arapça müzik dinlemeyi sever. İstema'a yestemi'u istima'.
Mazi, muzari ve mastar. Dört numaralı cümle muşkiletu duvelin namiyeti, gelişmekte olan ülkelerin problemi hiye enneha gayru kadiratin ala, onların şuna güç yetirememeleridir. Şuna muktedir olamamalarıdır. Nedir o güç yetiremedikleri ve muktedir olamadıkları şey? Ala intaci taami, gıda üretimi, bi kemmiyatin kafiyetin, yeterli miktarda. Kemmiyat kafiye, yeterli miktar anlamını taşır. Gelişmekte olan ülkelerin problemi, yeteri miktarda gıda üretimi yapamamalarıdır. Evet efendim, yüz ellinci sayfaya geldik. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz numaralı cümleler var. Bu cümlelerde yer alan boşlukları size ödev olarak tevdi edelim. Bir sonraki programda bunların cevaplarını siz biz verdiğimiz zaman kontrol edin. Tabii bunlar kişisel seçimlere bağlı, dayalı olduğu için bizim size söyleyeceğimizden daha farklısını seçmiş olabilirsiniz. Siz üzerinde çalışın inşallah. Gelecek programda üzerinde duralım ve sonrasında da bu sayfada yer alan İkra hâzihil cümele başlığında size yeni bir bilgi aktarmaya çalışalım. Gelecek programda görüşmek üzere. Hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum. Fi emanillah.